Nasıl yapacaklar? Biliyor musun? Yok, yok. Anası hasta toprak.
Bu siz yani baktı dedeleriniz bu var mı?
Evet. Bak buradan böyle. Aslında bak bunun içiş şekli bu ama böyle.
He, esas içiş şekli böyle.
Böyle içeceksen ki.
Tamam.
Boş yani ya.
Tabii köyümüzde bulunan bu şifalı su yıllardır ta eskilerden beri böbrek taşında kullanılan bir su. Günümüzde de gerek yurt içinden gerek yurt dışından, şehir dışından köyümüze böbrek taşı iltihabı için gelmektedirler ve gerçekten çok şifalı bir su. Faydasını görenler çok oldu. Ben kendim bizzat böbrek taşı düşürürken de kullandığım bir su. Ben de bu suyu içerek böbrek taşı düşürdüm. Onun için her daim kardeşlerimizi buraya bekliyoruz. Bu şifalı sudan içmeye inşallah onlar da bu hastalıklarına burada içecekleri bu şifalı suyla şifa bulacaklarını söylüyoruz ve herkesi buraya bekliyoruz. Tabii eskiden gelmiş bir gelenek, bu şifalı suyu içtikten sonra daha da etki etsin diye hem koşmak hem zıplamak, atlamak daha güzel geliyor ve taşı düşürmeye de yardımcı oluyor.
Bu su yıllardır burada akıyor. Köyümüzde böbrek taşı olanlar hep burada düşürdük. Doktorlar ondan şey alıp buradan gönderiyorlar hastaları buraya. Evet. Buradaki yani bu adam hasta olduğu için böbreklerine film çekirler, taş var. Gelir bir hafta su içir, taş yok. Doktor ondan tecrübe ederek şimdi hastaları buraya gönderir. Herkesin gelip buradan içmesini tavsiye ederiz.
Eskiden geliyor.
Çok eskiden zıplama, koşu yapma, ata binme. Bu çok önemli bir şey. Yani böyle silkelenme. Bu suyu içtikten sonra yolda düşerden, burada düşerdenler çok oldu yani. Gözümüzle çok gördük. Köye gitmeden taşları düşüyor veya yolda taşları düşüyor. Hastaneden abimin kaynı gelip burada içip teke deresinin altında taşları düşertti.
Tuzcu köyünden buraya geldim. Eşim ve çocuklarda rahatsızlık olduğu için bu suyu ben bizzat içtim. Yani böbrek ağrım çok olduğu için ben burada geldim, yıllar evvel içtim. O ağrıyı atlattım. Onları da getirdim bu sudan faydalansınlar diye.
İnşallah yararını görürüz. Su peşine gezenler mutlaka bu suyun tadına baksınlar ve aç karnına bu suyu içsinler. Bu suyun faydasını göreceklerdir illaki. Valla suyun başında burada içiyorsun, biraz aşağı koşuyorsun, bir daha gelip içiyorsun. Yani bunu piknik amaçlı da gelip yapabilirsiniz. Allah nasip ederse inşallah rahatsızlığımızı atlatacağız. Şifa Allah'tandır. Takdiri ilahi Cenab-ı Allah bu suyu nimet olarak vermiş bizlere. İçi faydasını göreceğiz inşallah.
Zıplama olayı var.
He.
En son kez onu yapıp bir fotoğraf alayım gidiyorum.
Olur abi. Olur. Gel biz de buraya abi.
Avucak'tan çıkıp buradan koşacak ha.